ASR-SAADET hakikaten müthiş bir hazine. Ali İmran suresinin 31. ayeti Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim diyor arkadaşlar. Bu ayeti kerime esasen müminler için çok muhteşem bir yol aydınlığı. Yani şunu yapacağım ama acaba doğru mu yapacağım? Yani mesela örnek veriyorum hizmeti imaniye ve Kur'aniye. Ya bir uygulaması var ama acaba bu doğru bir uygulama mı? Bunun testi tamamen, yani test edilmesi asr-ı saadetle oluyor, Efendimizin uygulamalarıyla oluyor. Bu ayeti kerime diyor ki, mealen söyleyeyim, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin ki Allah da sizi sevsin ve böylece günahlarınızı bağışlasın. Esasen burada Allah biraz daha öznelerin yerini değiştireyim, yüklemin yerini değiştirerek bir şey söyleyip Allah bu ayeti kerimede üç şeye söz veriyor. Arkadaşlar Allah bir şeye söz verdiği zaman hulfül vaat etmez, vaadinden dönmez diyoruz biz. Yani caymaz. Bir şeye söz verdi mi Allah onu mutlaka yerine getirir. Bu ayette de eğer benim gönderdiğim Nebi'nin sünnetine uyarsanız diyor, bir, kalbinize benim sevgimi koyacağım diyor Allah. İki, yuhbubkumullah, ben de sizi seveceğim. Karşılıklı birbirimizi seveceğiz diyor sünnete göre bir hayat yaşarsanız. Üçüncüsü yagfir lekum zunubekum, günahlarınızı da bağışlayacağız diyor. Benim bu ayette belki en çok böyle ümit bağladığım yer burası, biliyor musunuz? Yani düşmelerimiz oluyor, sürçmelerimiz oluyor, olabiliyor, kirlenebiliyoruz. İşte Allah diyor ki yani eğer sünnet-i seniye göre yaşama cehd ve gayretiniz olursa, en azından böyle bir niyetiniz olursa, bütün bütün yaşayamasanız bile ben diyor günahlarınızı bağışlayacağım, kalbinize sevgimi koyacağım. Siz beni seveceksiniz, sizi seveceğim diyor. Yani sünnetle yaşamanın esasen ne büyük bir hazine olduğunu, ne büyük bir azık olduğunu hem bu taraf hem de kabirden sonraki yolculuğumuz için ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Dolayısıyla biz yani eğer konumuz örnek veriyorum rehberlikse oraya bakıyoruz. Konumuz örnek veriyorum işte esnaf hizmetleri ise oraya bakıyoruz. Konumuz diyalogsa oraya bakıyoruz. Konumuz zulümle mücadele ise ona bakıyoruz. İyiliği organize etmekse ona bakıyoruz. Üç nokta koyuyorum. Konumuz hakikaten engelli arkadaşlarımızın hizmet, moral ve motivasyonunu artırmaksa, hayat sevinçlerini artırmaksa yine oraya bakıyoruz. Çünkü Allah Resulü'nün bu hususta da uygulamaları var. Yani tekrar ediyorum. Peki bu uygulamaları ona kim yaptırmış? Allah yaptırmış. Tabiri caizse bu hususta bir kullanma kılavuzu ver elimize. Nasıl iyi insan olabilir? Ben örnek veriyorum. Nasıl işte ne bileyim Allah sevgisine, muhabbetullah'a ulaşabilirim, mehafetullah'a ulaşabilirim. İşte bu konuda da yani şimdi sizlerle beraber olduğumuz için diyorum. Bu konuda da Allah hakikaten arkadaşlar Allah Resulüne bir takım şeyler yaşatmış. Bununla alakalı da, yani tekrar ediyorum, engellilerle alakalı da yaşayarak bir takım şeyleri bize öğretmiş Efendimiz ve sahabeleri. Ben bu kısmı geçiyorum. Şöyle, bu sunumu göndereceğim ben daha sonra size. Muzaffer Hocam, siz arkadaşlara, isteyen arkadaşlara bu sunumu daha sonra gönderebilirsiniz. Yani bir ders dokümanı gibi gönderebilirsiniz inşallah Teala.
Bizim engelliler grubumuz var WhatsApp'ta. Orada paylaşabilir miyiz abi?
Hiçbir sakıncası yok. Yani ilim müminin yitik malıdır. Nerede bulsa olur. Yani malı, onun malı yani. Nerede bulsa alabilir. Hatta çalabilir bile arkadaşlar. Çünkü kendi malı. Sen kendi malını çalamaz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselam iyiliği yapmak veya iyiliği organize etmekle kalmamış. İyiliği zerafetle yapmış ve organize etmiş. Bu da ayrı bir şeyin konusu. O zaman aklımıza hemen şöyle bir şey gelecek, şöyle bir şey sormamız gerekecek. Yani şöyle diyelim, iyiliği organize edip kötülükle mücadele eden insanlar her şeye rağmen güçleri yettiği kadar hizmet edecekler. Şimdi bu asırda da iyiliği organize edip kötülükle mücadele edecekler. O zaman şu soruyu sormamız gerekecek. Hep bu soruyu soracağız kendimize. Allah Resulü'ne Allah her şeyi doğru yaptırdıysa ve dikkat edin, Allah sevgisini onun sünnetine uymaya bağladıysa, Allah Resulü bu asırda yaşasaydı hayatın bu realitesi ile beraber, yani sizin içinde bulunduğunuz durumla alakalı diyorum. Yani bir realiteyle alakalı. Yani Allah Resulü bu asırda da yaşasaydı hayatın bu realitesiyle beraber sizlerle <laughs> nasıl bir hizmet modeli ortaya koyardı ve sizden ne beklerdi? Veya siz oradan ondan ne beklerdiniz? İşte bu soruyu hep kendimize soracağız. Ben talebelere konuşurken de onlara öyle diyorum. İdareci arkadaşlara konuşurken de öyle diyorum. Allah Resulü Aleyhisselam bu asırda yaşasaydı nasıl bir idari model ortaya koyardı? Öyle mi? İşte şu anda bu platformda olduğumuz için Allah Resulü bu asırda yaşasaydı hayatın bu realitesiyle beraber nasıl bir hizmet modeli ortaya koyar ve engelli dediğimiz insanlarla beraber nasıl hizmet ederdi? Bunu da örnekleriyle Allah Resulü yaşadığı için Allah nasip ederse birkaç örnek vereceğim. Şimdi bu okuduğum doktora tezinden aldığım bir paragraf var. Bunu okuyacağım çok hızlı bir şekilde. Nicelik ve nitelik yönüyle farklılıklar arz etse de arkadaşlar tüm zamanlarda her toplumda toplumun mutlaka kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç, engelli, hasta gruplardan oluştuğu muhakkak bir realite yani. Herkes yani o yönüyle söyleyeyim böyle. Yani bütün her şeyiyle. Ya şimdi ben mesela çok iyi anlıyorum. Dün beni bir yerde bir sohbete gittim. Çıkışta abi böyle bir yarım saat, bir saat, 4,5-5 senedir hiç top oynamamıştım. Top oynayalım dediler. Hamlamışım. Her yerim kırılıyor böyle. Ya diyorum nasıl büyük bir nimet. Her yerim kırılıyor diye evden mi çıkmayacağım ben?
Gibi. Ya, toplum bir çeşitlilikten oluşuyor. Yani bu bir zenginlik esasen arkadaşlar. Çünkü engellilik ve engelli bireylerin varlığı insanlık tarihi kadar eski. Dolayısıyla huzurlu ve mutlu bir toplumun ortaya çıkması için bu grupların ve bireylerin sorunları çözülmüş, en azından asgariye indirilmiş olması şart. Üstelik engellileri tek başına değil, onlarla doğrudan ilgili olan aileleriyle birlikte düşünmek gerekir. Hal böyle olunca da her toplumun önemli bir kısmının doğrudan engelli sorunlarının içerisinde bulunduğunu hesaba katmak lazım. Dolayısıyla saadet aslında model toplum oluşturulurken bu hesabın yapılmış olmaması düşünülemez arkadaşlar. Yani toplumun bir kesimini de engelli diyelim ki hani insanlar oluşturuyorsa Allah Resulü'nün bu kısmı es geçmiş olması, başka kelime bilmediğim için düşünülemez ki zaten de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle yapmış arkadaşlar. Şimdi son dönemlerde yapılan çalışmalarda açıkça ortaya konulmuş ki arkadaşlar engellerle ilgili sorunların büyük bir kısmı toplumun engelli algısındaki sakatlık ile ahlaki tavır ve davranışlarda ortaya çıkan sapmalar oluşturmaktadır. Yani bu kısma hiç girmiyorum. Yani toplumun engellilere bakışı, engelleri, buna girmiyorum. Çünkü konum bu değil. Ama bunu siz şeyde okursunuz arkadaşlar. Daha sonra okursunuz. Bu cümleden olarak misal, yani bu misal kabiliğinden bazı engelli insan manzaraları eşliğinde Hazreti Peygamber'in toplumdaki engelli insanlara yönelik sergilediği yeniden üretilebilir ahlaki duruş ve davranışların belirlenmesi çok önemli. Cümlemi bir daha tekrar edeyim mi? Zaten konum bu benim. Bir daha tekrar edeceğim. Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam toplumdaki engelli insanlara yönelik sergilediği yeniden üretilebilir ve çağın idrakına yeniden okutulabilir ahlaki duruş, davranış, beklenti ve onları istihdamı çoğaltabilirsiniz siz. Belirlenmesi çok önemli. İşte o ahlaki duruşla alakalı nasip olursa bugün örnekleri göreceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir kategorizasyon yaptım ben. Bu Asr-ı Saadet'teki engelli sahabe efendilerimizi, sahabeleri şey yaparken dediğim gibi bir doktora tezinden istifade ettim. O doktora tezini de ben uzantısını göndereceğim size arkadaşlar. Ortopedik engelli sahabeler. Buraya da bir moto koydum. Almanca'da moto slogan demek arkadaşlar. Kendime engel olmayacağım. <laughs> Yani ben bir engelliyim ama ben kendime engel olmayacağım. Hizmet adına yapacağım şeyler var. Hayat adına yapacağım şeyler var. Bir babaysam ailem adına yapacağım şeyler var. Bir eşsem eş adına yapacağım şeyler var. Bir anneysem anne olma adına yapacağım şeyler var. Bir platformda vazifeliysem bunun adına yapacağım şeyler var. Dolayısıyla bakın, bak şunu da ifade edeyim. Ben bu hizmette 30 yıl idarecilik yaptım arkadaşlar.
Bak, hizmetimizin eğer iyiliği organize etme. Biz buna emri bil maruf nehy anil münker diyoruz da ben o cümleyi söylemiyorum. Emri bil maruf nehy anil münker peygamber vazifesidir. Onların vazifelerinin birinci maddesidir. Allah onları emri bil maruf nehy anil münker yapsın diye göndermiştir. Bu şu demek, biliyor musunuz? Yani iyiliği organize etme, kötülükle mücadele etme adına göndermiştir. Dolayısıyla bakın dikkat edin. İşte bu Allah'ın peygamberlerine ve kullarına dikkat edin tevdi ettiği bir vazife olduğu için böyle bir hizmetin büyüğü küçüğü olmaz arkadaşlar. Şuradaki hizmet daha önemli, buradaki hizmet daha önemli. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Neden? Çünkü bu dava Allah'ın davası ise eğer bu davanın büyük ve küçük meselesi olamaz. Saatin içindeki çarklar gibi düşünün arkadaşlar. Eğer bir saatin içerisinde eğer çark varsa yani öyle küçük ya ben küçüğüm ya bu çark yani olsam da olur o değil. O büyük çarkı döndüren o küçük çark arkadaşlar. Böyle bilmekte fayda. Onun için öncelikle şu, kendime engel olmayacağım. Sahabe gördüğüm kadarıyla engelli ama kendisine hiç engel olmamış arkadaşlar. Hizmet, aşkı, şevki adı. Başta Amr ibn Cemuh ortopedik engelliler diye böyle hani engelli sahabeler diye böyle bir başlık attım. Amr ibn Cemuh radıyallahu anh, bazen fotoğrafları da konuşturacağım arkadaşlar. Amr ibn Cemuh, hem onları da anmış olacağız. Onlar biliyorsunuz mesela Amr ibn Cemuh Şühedâ-i Uhud'dan arkadaşlar. Yani Uhud şehitlerinden. Zar zor yürüyebilecek derecede doğuştan ortopedik engelli. Hatta başka bir yerde rastladım. Şimdi ayakları böyle, ayakları öne doğru düşünün arkadaşlar. Bu benim ayaklarım olsun, ellerim. Ayakları böyle basıyor. Köylerde falan rastlamışsınızdır. Yani böyle ayakları böyle içe doğru birbirinin üzerinden atarak ancak yürüyebiliyor. Bacakları da aynı şekilde yani sıkıntılı diyelim. Dolayısıyla zar zor yürüyebilecek bir şeyde ortopedik engelli. Ama Medineli, onu söyleyelim. Ve yani Amr İbni Cemuh büyük bir kabilenin esasen şeyi yani mensubu. Hatta o Ced İbni Kays diye birisi var arkadaşlar. Ced İbni Kays Seleme oğullarının, Beni Seleme. Gidenler bilirler, bilmiyorum gitmediyse inşallah beraber gideriz. Orada bir şey yaparız. Ben böyle sohbet ettiklerime dua yerine geçsin diye böyle diyorum. Beraber gideriz diye. Beni Seleme yurdu arkadaşlar. Bugünkü Kuba Mescidi'nin, özür diliyorum, Kıbleteyn Mescidi'nin olduğu yer. Bugünkü iki kıbleli mescit vardır meşhur. O Kıbleteyn Mescidi'nin olduğu yer arkadaşlar. <clears throat> O kabilenin, Beni Seleme'nin reisi, reis baş demek Arapçada biliyorsunuz. Ced İbni Kays ama çok cimri. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki cimrilikten diyor daha kötü bir ahlak mı var? Ahlaksızlık mı var? Efendimiz bazı şey. Cimrilikten daha kötü bir ahlak var mı? Yok. Cimrilik en kötüsü yani. Onun için Efendimiz başka bir hadis-i şerifinde diyor ki yani cömert diyor, cömert arkadaşlar, cömert insan fasık da olsa cennete girecek. Fasık günahı açıktan işleyen demek. Yani böyle bir şey. Demek ki cömert zamanla kendini toparlayacak manasına geliyor bu arkadaşlar o fasık. Yanlış anlaşılmasın. Fasıklığına devam edip öyle değil. Yani cömert zamanla Allah artık onu alır kanatlarının arkasına, bunu söylüyor. Yani hadis-i şerifin şerhinde bunlar var, bunu söylüyor. Amr bin Cemuh, Ced İbni Kays'tan sonra Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki, yani buraya da aldım onu zaten. Amr İbni Cemuh Beni Seleme'nin başına geçiyor. Bedir'e götürmüyor çocukları ısrarla. Hoca Efendi çok güzel anlatır bunu. Hatta hutbe de var bununla alakalı, dinleyebilirsiniz. Uhud'a gelmek istiyor. Ya Resulallah diyor, bunlar benim şehitliğimin önüne geçmek istiyorlar. Çok ısrar ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam onun içini ve dışını bildiği için tamam sen de gel diyor. Uhud'da öyle. Allah Resulü tıpkı Hanzala İbni Amir'i gördüğü gibi, yani cev-i semada yerle gök arasında Hanzala'yı yıkıyorlar dediği gibi, çünkü Hanzala düğün gecesinin sabahında gitmiştir. Boy abdesti iktiza etmiştir ama Allah Resulü yine yetişeyim diye boy abdesti almadan gittiği için melekler ona boy abdesti aldırmıştır arkadaşlar. Onun için gasiletil melaike diye tarihe geçmiştir. Amr İbni Cemuh da arkadaşlar böyle Allah Resulü gaybin gözüyle diyor ki Amr İbni Cemuh şu an cennette görüyorum. Düzelmiş ayaklarıyla reftare yürüyor diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani Amr İbni Cemuh savaş mı var? Mücadele mi var? Hizmet mi var? Ya ben bu ayaklarımla nasıl yapacağım dememiş gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Ortopedik engellilerin en meşhuru, Allah Resulü'nün birçok övgüsüne mazhar olmuş Amr